Herkese selam, Yavuzzle kanalına hoş geldin. Bugün sizlerle evimin belli yerlerine aydınlatmak için yaptığım led aydınlatmayı paylaşacağım. Bu videoyu izledikten sonra istediğiniz gibi siz de yapabileceksiniz led aydınlatmanızı. Ee, anlamadığınız ya da sormak istediğiniz bir yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Benim için çok eğlenceli bir deneyim oldu. Sizinle paylaşmak istedim. Umarım siz de eğlenirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, bana destek olmayı, hala abone değilseniz buradan abone olmayı unutmayın. Yani şuradan. Eleştirilerinizi, görüşlerinizi ve isteklerinizi yorumlar kısmına istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Günaydın. Dün başladığımız led yapımına bugün devam ediyoruz. Nerede kaldık? Şurada kaldık. Şimdi şuradan başladık. Çift taraflı bantla yapıştırdık. Şuradan döndük. Yani şöyle anlatırsam böyle. Buradan başladık. Şimdi duvarın arkasına yapıştırmadık ki hem buradan görünmesin hem de aydınlığı tam olarak tezgaha düşsün diye. Bu tarafa yapıştırdım. Buradan böyle çift taraflı bantla geçip arkaya doğru kadar silikonladım kabloyu. Ondan sonra şurada hafif bir kablo görünüyor. Devamı böyle bunun arkasından te-, şeyin mermerin altından şöyle geçerek tekrar buraya geldim. Burada biraz kablo uzun kaldığı için şöyle sağa sola yapıştırdım kabloyu görünmeyecek şekilde. Yani şöyle burası da. Buraya da yine aynı şekilde ön tarafa yapıştırdım. Şöyle şuradan çift taraflı bantla altına yapıştırdım. Buraları tekrar silikonla yapıştırdım. Tabii burada tutturdum. Böyle uzattım buraya kadar. Ondan sonra tekrar bir ek yaptım ledlere. Buradan buraya kadar silikonladım. Sonra şuradan başladım. Bu eki yukarı kadar götürdüm. T yukarı kadar. Ondan sonra dolandırdım. Aspiratörün içinden geçirdim. Devam ettim. Sonra buraları da tekrar yapıştırdım. Şimdi bu ucu boş bir kablo. Buna kabloyu, yani şu led'i tekrar ekleyeceğim. Nereden? Şu ucundan ekleyeceğim.
Ondan sonra bu led'i de buraya yapıştıracağım. Şurada, şuradaki çift taraflı banda yapıştıracağım. Sonra görünmesin diye şu doğalgaz borusunun içinden, içindeki delikten yukarı kadar çıkacağım. Yukarı kadar, şuraya kadar çıkacağım. Arkadan dolaşacağım. Görünmeden borunun arkasından ana hatta bağlayacağım. Of, yapacak daha iş var. Hadi başlayalım. Şimdi size dün ne yaptığımı anlatayım. Bu şekilde ölçüler alarak mesela buranın ölçüsünü alıyoruz. Burası seksen santim. Burasının ölçüsünü alıyoruz seksen santim. Burasının ölçüsünü alıyoruz işte elli santim. Sonra ledleri yapıştıracağımız yerin ölçüsüne göre kesiyoruz. Mesela burası şöyle, şurası seksen santim tam. Ee, buraya olacak şekilde, şuranın altına yapışacak şekilde bu boyda kesiyoruz. <clears throat> Daha sonra bu parça parça ledleri, yani şu, şu ve bunun ledleri birbirinden ayrı ayrı ama aralarında bu şekilde uzatmalarla birbirine bağlamak için buralardan lehimliyoruz ek kabloya. Yani şu kabloya burayı leh- lehimliyoruz önce. Burada da aynı şekilde. Burada da burada. Ek kabloyu lehimliyoruz. <clears throat> Şimdi bir ek kablo daha buradan var. Uzattım. Şöyle. Bunu da buraya lehimledik. Burada da bir tane lehim var. Şimdi bu kabloyu da buradan gelen, Allah'ım çekmesi ne zor. Şu kabloya bağlayacağız. Daha sonra buraya yapıştıracağız. Şu yukarıya. Şimdi kabloyu açıp bağlayalım. Evet, şimdi e, önce şu kablonun ucunu açacağız. Nerede matkap? Matkap mı? <laughs> Ne matkabı lan? <laughs> Maket bıçağı diyeceğim, maka, maka dedim. <laughs> Makat dedim.
Aa, bir şey unutmuşuz. Bu şapka bunun için var. Bu kalem de en son YÖKDİL'e girdiğim sınavın kalemi. Buradan da YÖKDİL sınavını hazırlayan hocalarımıza çok güzel bir sınav hazırlamışlar. O yüzden buradayım. YÖKDİL sınav vlog videomu izlemediyseniz şuralardan bir yerlerden izleyebilirsiniz. Kırmızı kırmızıya gelecek. Kırmızı kırmızıya gelecek. Şimdi ben bu işi ilk defa yaptığım için, yani mutfağa led döşemeyi ilk defa yaptığım için ee, ufak tefek tedirginliklerim var. Ne gibi? Mesela çok fazla ek kullandım. Ek kablo. Bu kadar ek kablo sorun yaratır mı, yaratmaz mı? Bilen elektrikçi arkadaşlar yazsın yorumlara. Yaratırsa benim için yapılacak bir şey yok ama en azından bu videoyu izleyenler için daha sonra izlediğinde yorumlardan baksın. Oraya elektrikçi arkadaşlar yazmıştır. Pek benim anladığım işler değil bunlar.
Alantrikçi bir arkadaş vardı ya. Ta
Ama yapıyorum. O ayrı. Yapmaya yapıyorum. Anlamasam da yapıyorum.
Değirmen gibi dönüyor olduğu yerde.
Benim anlamayıp yaptığım çok iş var. Bu kanalda bütün anlamayıp yaptığım işleri göreceksiniz. <laughs> Şimdi bu kabloyu buraya bağladık ama ufak bir sorun var. Ee, elektrik bandım bitti. Elektrik bandım bittiği için bu kabloların da birbirine değmemesi gerektiği için şimdilik bir para bandıyla yapıştıracağım. Elektrik bandını akşam aldığım zaman tekrar bunu elektrik bandıyla çekerim. Ananı satayım, çıktı ya. Niye öyle oldu? Oğlum bant mı dandik ya? Silikonla mı yapıştırsam, ne yapsam? Bende her şeyi silikonla yapıştırma özelliği var. Bu bilgiyi de alın, ne yapıyorsanız yapın. Ya normalde ben iş yaparken arkada, özellikle böyle inşaat tipi işleri yaparken arkada ee, türkü dinlemeyi severim ama türküyü söyleyen abilerimiz telif atacağı için şu an dinleyemiyorum. Bu yorucu bir iş ama eğlenceli. Benim hobi olarak yaptığım işlerden biri. Esas işim haricinde biliyorsunuz, biraz kendimden bahsetmem gerekirse esas işim tıp okumak. Tıp okuyorum. Şu an online eğitim sistemi var. Ee, Bilmiyorum, memnun muyum değil miyim pek anlamadım ben de online eğitimden. Ama boş durmuyoruz tabii ki. Bakmayın böyle işlerle ilgilendiğime. Normalde kendimi geliştiriyorum yani. Şimdi ufak bir sıkıntı var. Bu sıkıntı şu. Şimdi buradan nasıl görünüyorum bilmiyorum. Da görünmüyor bile olabilirim. Şu an görünüyor herhalde. Şimdi ufak bir sıkıntı var. Çözemediğim bir anahtar, ufak bir anahtar takmam lazım. Şimdi bu anahtarın arkasında iki tane vida var. Bunları açtık. Bunlar zaten basit iş. Bunu herkes açar diye düşünüyorum. Şimdi bunu açtık. Bunu açtıktan sonra o adamın koyu gelmiş. Çık lan, bu niye çıkmadı? Neyse, çıkma de yapmışlar buraya. Önemli değil. Şimdi içinde bir tane boş bir oluk var. Bir tane de anahtar kısmı için bir oluk var. Buraya fazı bağlayacağız. Sadece buradan faz geçecekmiş. Öyle izledim ben de. Buradan da nötr geçecek. Yani buradaki kablo hiç kesilmeden geçecek. Buradaki kabloyu şuradan çat çat ikiye keseceğiz. Buradan bağlayacağız. Sonra buradan çat çat. Hoş geldin. Gel bebişi gel. Sen sevilmek mi istiyorsun? Sen sevilmek mi istiyorsun? Ha? Sen sevilmek mi istiyorsun? Merhaba, merhaba. Merhaba, ısırma. Aa, ısırma. Isırma. Merhaba. Koyunun videosunu gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Koyuyla da bir video çekmeyi düşünüyorum ama sizin isteğinize bağlı. Yani yazmasanız da çekeceğim de siz yine de yazın. <laughs> Şimdi kamerayı şu tarafa alayım.
You take me higher, baby. Take me higher, yeah. You take me higher, baby. Got me dreaming, dreaming in colors I never dreaming. Oh yeah. I let you in deeper than I let anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took 'em all and made 'em yours. Didn't know what my heart be needed. Skipping out, no, I can't keep score. When I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me Take me higher, higher. Every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Ooh.
Şimdi o yakından gösterdiğim doğalgaz borusunun o oluğunun içinden kabloyu geçireceğim. Ki görünmesin diye, ama o kablo nerede? Şimdi bu tornavidayla ağırlık yaparak şu doğalgaz borusundan, birazdan göstereceğim yakından. Doğalgaz borusundan kabloyu indirdik. Bu kabloyu buna bağlayacağız. Son hali böyle. Gayet şık oldu bence. Şuraya küçük bir anahtarını yaptım. Bunu yukarı sabitleyeceğim buraya. Şunu şöyle sabitlerim. Çıt kapanıyor. Çıt açılıyor. Böyle. Şuradan ana hattan iki yüz yirmiyi aldım. Yukarıda on, on amper şeyi var, trafosu var. Aydınlatması da gayet iyi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Salı günü yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.